Güneş sabah nereden doğar?
Batıda.
Doğuda.
Batıda.
Bak doğuda çıkacak, batıda batacak.
İnecek mi?
İnecek. Doğuda çıkıyor, batıda iniyor.
Sen ne diyorsun Bilal?
Bence Cudi'de.
Türkiye'de gece mi oluyor değil mi?
Evet.
Amerika'da gündüz oluyor, sabah oluyor. Güneş oraya gidiyor. Amerika'ya gittin mi?
Gitti.
Sen nasıl Amerika'ya gidiyorsun?
Hastane yanında öyle minibüsler gidiyor. Yani istersen şimdi de gidebilirim yani Amerikan'a.
Tamam mı?
Hastanenin orada minibüsler mi gidiyor Amerika'ya?
Minibüsler gidiyor tabii ki.
Kaç dakikada bir?
10 dakikada bir gidiyor. 10 dakikada bir gidiyor.
<laughs> Amerikan neresine gidiyor?
10 dakikada bir Ha?
Amerikan neresine gidiyor?
He. New York'ta orada otogar var.
Abi Amerikan'a gitmiyor ama dümene gidiyor.
No.
Orada Amerikan.
Ha, yok yok.